Evet arkadaşlar, videoma hepiniz hoş geldiniz. Ben Burak ve bugün sizlerle YouTube'da nasıl yükleme yapılır, YouTube'a nasıl video koyulur bunu göstereceğim arkadaşlar. Hemen geçelim.
Don't ask me questions, 'cause I'm tired of confessing, and I know that it's not much to say, but I swear.
Evet arkadaşlar, ilk öncelikle YouTube'a giriyoruz ve sağ üstte bulunan yükle kısmına basıyoruz, butonuna basıyoruz arkadaşlar. Ve yüklenecek dosyaları seçin'e basıyoruz. Ve arkadaşlar buradan mesela ben videolarımı Burak klasöründen YouTube videolarımı atıyorum ve buradan mesela Minecraft kanal nasıl açılır diğer ilk eğitim videomdu. İşte bunları falan yazıyorum arkadaşlar. Açıklama yazıyorum. Açıklama yazıyorum arkadaşlar falan işte. Sonra arkadaşlar bu yükleniyor ve yüklendiğinde arkadaşlar yükleme tamamlandı. Yayınla butonu olacak arkadaşlar. Yayınla butonuna bastıktan sonra videomuz hazır hale geliyor arkadaşlar. Evet, videomuz hazır hale geliyor. Çok basitti arkadaşlar bu. Ve arkadaşlar oluyor. Neyse arkadaşlar, bugün sizlere YouTube'a nasıl video yükleyeceğinizi gösterdim. Ve arkadaşlar yorumlara küfür etmezseniz sevinirim. Çünkü ben bunları YouTube'a yeni başlayanlar, YouTube hakkında bilgisi olmayanlar için koyuyorum arkadaşlar bu videoları. Umarım anlayış gösterirsiniz. Neyse, bir videonun daha sonuna gelelim. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı ve beni desteklemek için like atmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.